Ölüler şehrinin, Nekropol, sırrı, Dara Antik Kenti, yeraltı mezarlığının fantastik sırrı. Dara, Mezopotamya'nın en önemli kalelerinden biri olmasının yanı sıra, devasa bir kaya mezarlığına, yani bir nekropole ev sahipliği yapar. Bu mezarlık, binlerce yıllık fantastik bir gömü geleneğini yansıtır. 1. Kaya oyma zindanlar. Dara Nekropolü, devasa bir kayanın içine oyulmuş, iki katlı, karmaşık bir yapıdır. Bu, sadece bir mezarlık değil, aynı zamanda ölümden sonraki hayat için hazırlanmış yeraltı bir şehir görünümündedir. Ancak, nekropolü fantastik kılan şey, buranın sadece bir mezar değil, aynı zamanda Zerdüştlük inancından Hristiyanlığa kadar farklı kültürlerin gömü geleneklerini yansıtan, binlerce iskeletin toplu olarak bulunduğu bir galeri olmasıdır. 2. Kemiklerin sırrı. Dara'da, Pers-Sasani İmparatorluğu ile Bizans arasındaki büyük savaşlar yaşanmıştır. Efsaneye göre, nekropolün büyük odalarından birinde, savaşta ölen binlerce askerin kemikleri yığılı haldedir. Bu durumun nedeni, Hristiyanlık öncesi dönemde bu bölgede yaygın olan ikincil gömü, Osmanlıca'da, Duhul-i Sani geleneğidir. Fantastik gerçek şudur, ölüler önce dışarıda bırakılır veya geçici bir yere gömülürdü. Vücut çürüdükten sonra veya Zerdüşt inancında et yırtıcı kuşlar tarafından temizlendikten sonra, kemikler toplanır ve bu büyük toplu mezar odalarına getirilirdi. Bu devasa, kaya içine oyulmuş odalar, binlerce insana ait kemik ve kafataslarını içerir. Ziyaretçiler bu odaya girdiklerinde, geçmiş savaşların ve kaybolmuş hayatların sessizliğini ve birikmişliğini hissedebilirler, sanki odadaki kemikler hala o döneme ait korkunç hikayeleri fısıldıyormuş gibi. 3. Ölümün sessiz muhafızları. Dara'nın bu yeraltı şehri, zamanla farklı medeniyetler için hem bir sığınak hem de bir anıt haline gelmiştir. Antik dönemde buranın, Ölüler Şehri olarak anılmasının sebebi, sadece ölülerin burada toplanması değil, aynı zamanda o dönem insanının ölüme ve bedenin ötesine atfettiği fantastik bir saygıyı yansıtmasıdır. Sanki bu kemikler, Dara'nın kadim sırlarının sessiz muhafızlarıdır. Dara Antik Kenti, ziyaretçilerini sadece tarihte değil, aynı zamanda farklı inançların ve savaşların gölgesindeki yeraltı fantastik bir boyutta da yolculuğa çıkarır. Lütfen kanalımıza abone olursanız